Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Almanya Türkiye'deki annelere her ay on beş bin beş yüz lira para yatıracak. Büyük fırsatın detayları ortaya çıktı. Değerli izleyenler, Türkiye seçim öncesi beş yüz dolarlık asgari ücret sözünü konuşurken Almanya'dan sürpriz bir adım geldi. Bu konu şimdiye kadar tam bilinmiyordu ve özellikle S G K üzerinden takibi zordu. Sözcü'de yer alan habere göre Almanya'da aylık bağlama oranları yenilendi. bir Temmuz iki bin yirmi üçte yeniden değerlendirilecek sistem şu şekilde. Almanya'da doğan her bir çocuk için emeklilik sistemine puan işleniyor. Çocuk yetiştirme süreleri on yaşına kadar hesaplanıyor. iki buçuk yıla kadar çocuk yetiştirme kredisi alınıyor. Hesaplama vatandaş değil, kurum tarafından yapılıyor. Yani bir Türk anne Almanya'da bin dokuz yüz doksan ikiden sonra dört çocuk doğurmuşsa on iki yıl çalışmışlığı varmış gibi görünüyor. bin dokuz yüz doksan ikiden önce doğan çocuk başına seksen beş avro, doksan ikiden sonra doğan ilk çocuk için yüz yetmiş bir avro, ikinci çocuk için iki yüz elli bir avro yatırılıyor. Türkiye'ye yerleşmiş gurbetçiler ve sıfır sekiz yüz formu denilen formu doldurarak Almanya'da kayıtlı oldukları emeklilik kasasına başvurmalı. Başvuru formuyla birlikte çocukların doğum belgelerinin de gönderilmesi gerekiyor. Anne emekliliği denilen bu sistemde özellikle babanın anneye tam aylık için feragat ettiğini bildirmesi gerekiyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.